Ulu önderimiz, baş öğretmenimiz, atamız. Medicana Eğitim Grubu M B A Okulları olarak bu yılda huzurundayız. Cumhuriyet sınıflarımızda sen varsın. Eğitim tutkumuzu derinleştiren her yenilikçi fikirde sen varsın. Öğrencilerimizin umutla bugüne gülümseyen yüzünde, meslektaşlarımızın tarihi mirasımızı evrensel değerleri referans alarak ulusumuzun eğitim vizyonunu duyurduğu özgürlükte, anne babaların evlatlarıyla birlikte ülkemiz için daha fazlasını güvenle hayal ettiği her anda sen varsın. Sen varsın çünkü insanlık bilincine bıraktığın yankı bizim için sonsuz. Sen varsın çünkü düşünsel mirasın ve eserlerinle değiştirdiğin kaderimiz bizim için sonsuz bir kararlı duruş, yüzyıllarca sürecek olan bir söz. İşte bu yüzden Cumhuriyet'in öğretmenleri, çocukları, gençleri, aileleri olarak senin fikirlerinin sonsuzluğuyla daha iyi bir dünya için seninle varız. Bizim için hep sen varsın. Biz senin bize emanet ettiğin fikrin sonsuzluğunda varız. Minnet, saygı ve ebedi bağlılıkla.